Diğeri amalgam atıklarıdır. Yani şimdi ben de diş hekimiyim. Sizin ağzınızdaki amalgamı aldım buraya koydum. Koyduğum an bu tehlikeli atıktır diyor kanun. Atığını söylüyor zaten. Ve bu bunu genel gidere veremezsiniz. Yılda dört yüz bin ton civa bu şekilde salınıyor. Bu öyle mi ee, Ömer Bey? Siz bahsedeceksiniz dünyada. Ne çevre bırakmışız, ne balık bırakmışız, ne efendim toprak bırakmışız, bırakmışız, kirletmedik. Bunun başında da bu amalgam denen bela geliyor. Ben size şimdi soruyorum. Ağzınızdan aldığım amalgam buraya konulduğunda tehlikeli bir madde oluyor da ağzınızda nasıl tehlikeli olmuyor arkadaşım ya?
Azmi Bey'e soralım.
Evet, teşekkür ederim. Tabii e, amalgam nedir sorusunun cevabını biz önceki oturumlarımızda, toplantılarımızda verdik ama yani için tekrarlamak istiyorum.
İlk kez seyredenler için e, tekrarlayalım.
Amalgam yüzde elli civarında civa içeren ve yanında gümüş ve diğer metalleri içeren bir metaller karışımıdır, katıdır. Ama amalgamın içerisinde bulunan civa oda sıcaklığında da sıvıdır ve sürekli buharlaşır. Bütün sıvıların her sıcaklıkta üzerinde bir buhar basıncı vardır. Civa da devamlı buharlaşır. Dolayısıyla ne kadar sıcakla e, ve ne kadar geniş yüzeyle yayıldıysa civa, o kadar çok civa buharı atmosfere karışır ve biz de onu teneffüs ederiz. Amalgam demek ki böyle bir şey. Yüzde ellisi civa olan bir e, dolgu materyali, diş dolgu materyali. Ve Dünya Sağlık Örgütü amalgamı insanı en fazla etkileyen civa kaynağı olarak nitelemiştir. Bunu dünya, tabii
Nitelemiş midir? Yok öyle bir şey diyorlar.
ya Dünya Sağlık, şimdi burada PowerPoint sunumu mümkün olsaydı gösterecektim. Hı hı. Öyle yok diyenler arzu ediyorlarsa size mesaj göndersinler, ben onlara ileteyim belgelerini.
Pekala.
Civa biyolojik etkisi civanın esas itibariyle proteinlerin içerdiği sistein amino asidine bağlanmakla başlar. Bu proteinin yapısını bozar, fonksiyonunu bozar. Bu proteinlerden bir kısmı da enzimdir. Enzimlerin fonksiyonunu bozar. Enzimler de vücuttaki reaksiyonları vücut sıcaklığında katalizleyen katalizörlerdir. Dolayısıyla metabolik veya biyosentez olayları bu enzimler, hedef olan enzimler devre dışı kaldığı zaman yürümez. D N A sentezi de buna dahil. Ayrıca teratojen, onu açıklayacağız. Suat Bey de söylediği kırka yakın hastalığın nedenidir. Kanser hariç hemen hemen tüm hastalıklar için nedendir civa.